Arkadaşlar herkese merhaba. Uzun zamandır video çekemiyordum. Evet, tankların son durumu bu şekilde. Malum yaz bastırdı. Haziran'ın sonuna geliyoruz. Ee, aniden sıcaklıklar otuz, otuzun üstüne çıktı hatta otuz derecenin. Ya İstanbul'da güneşin sürekli geldiği yerler bayağı sıcak. Şu an akvaryumların sıcaklıkları da otuz şey pardon yirmi sekiz derecede yirmi altı derece yirmi sekiz derece arasında gidip geliyor. Yani gece biraz daha düşüyor sıcaklık. Ama gündüzleri otuza kadar çıkıyor neredeyse. Çok iyi değil aslında. Ama bendeki türler genelde tropik olduğu için çok sıcaklık, e, sıkıntıları yok. Tabii ama kayıplarım da oldu. İnşallah daha olmaz. Buradaki o albino vatosum öldü mesela. O yosun yiyici balık da öldü. Adını unuttum şimdi. Sonra yazarım videoya. Kilifişler yaşıyor. Şu Riparium'dan bir tane siye ve bir tane cüce vatos alıp buraya verdim. Çünkü camlar çok pislenmişti. Hatta cüce vatos işini görmüş. Camları biraz temizlemiş. Hemen işi görmüş yani sağ olsun. Cüce vatoslar candır. Akvaryumlar için çok elzem bir balık. Bakın siye çıktı. Siye de yosunları yemiş. Yani saye diyorlar. Siye aslında. Siye diye okunuyor. Yani bitkili akvaryumların her şeyi cüce vatosu ve siye balıkları. Benim full bitkili akvaryumların hepsinde var. Şu an burada e, iki çift killifish, bir siye, bir cüce vatos var. İnşallah ölmezler sıcaktan. İnşallah sıcaklarda bu kadar daha çıkmaz. Burada hala susamenderimiz duruyor. Ee, buradaki vampir yengeçleri sahiplendirdim. Söylemiştim. Ama o sahiplendirme videosunu daha paylaşmadım. Onu da bu hafta paylaşacağım. Şimdi ne yapacağız? Burada da zaten karidesler kalanları devam ediyor. Bir çift gupi var. Fil kulak. Kuyruğu düzelmeye başladı. Şu şekilde. Şimdi biz ben burayı vampir yengeçlerden çıkartınca tamamen paludaryumu biraz daha yeşillendirdim ve yosun falan ekledim işte içine. Sadece şey yaptım, izopod için. İzopodlar orada.
Şimdi ben bu teraryum, isopod teraryumundan yavru olan Dairy Crow isopodlardan bunun içine aktaracağım. Ama sadece Dairy Crow'ları almak istiyorum. Çünkü bunun içinde iki tür daha var. Armadillo türünden bir tane var. Bir tane de Dairy Crow başka türünden var. O türün. Yani şu an isopod bakıyorum aslında. Çoğaltmaya çalışıyorum. Yavru da aldım izopodlardan. İsopod tecrübem de yoktu. Yani iki üç aydır isopod besliyorum. Ama onu da becerdim herhalde. Öyle gözüküyor. Zaten videosunu da çekmiştik onun. Şunu da söyleyeyim. Bakın bunun üstüne tül kapladım komple. Aynı bu küçük su semenderindeki tanktaki gibi. Sebebi izopodlar buradan çıkamıyor aslında. İzopodlar çünkü camlara tırmanabilen bir canlı değil ama ben ormanda geçen bir tane küçük bir peygamber devesi yakaladım. Bakın şurada. Bakın şu aradan göreceksiniz. Hatta zoom yapacağım. Biraz büyümüş sanki. Bunlar kabuk değiştirip büyüyor. Aynı böcekler gibi gene. Bakın şöyle. Buna yem olması için e, şu an böcek yakalayıp onu besleyemeyeceğime göre e, bu içindeki izopodlar damızlık, çok büyükler. Belki yavru da vardır ama ben garantilemek için kendimi buradan yavrulardan koyup bunun içine ya yakalarsa yer, artık yakalamazsa büyürler. Yani biraz da aslında o yeni arkadaşımız için, peygamberlerimiz için, bakın şurada çok küçük bir canlı olduğu için küçük bir tür. Bunların devleri de var tabii, el kadar olanları. Benim olduğum bölge ormanlık bir bölge olmadığı için şu an elimdeki bu. Ama daha sonra ormana falan gittiğim zaman başka böcek de getirebilirim. Bakın bu ter teraryumumuz bu şekilde. Geziyorlar bakın. Kayaların, kütüklerin altında. Şimdi dediğim gibi işlem yavru olan izopodlardan bir miktar bu eski paludaryumun içine, şurada bakın tüller açılmasın diye böyle mekanizması var. Çok güzel. Size tavsiye ederim. Yani çünkü peygamber devesi her yere tırmanabiliyor. Çok hareketli bir canlı. O yüzden onu kaçmaması için her yerini kapattım.
Bakın şu tür diğer beslediğim tür. Şu turuncu görüyorsunuz. Bu özel bir tür. Bunları vermeyeceğim. O zor bulunan bir tür ve zor üretilen bir tür. Piyasada da yok. Piyasada en çok bulunan tür Dairy Cow. İsopod. Ondan da ben ürettiğim için o ürettiklerimden tabi yavru olanları, çünkü dediğim gibi büyükleri yiyemez. Büyükler ondan daha büyükler. Oo, burada bir sürü var. Bir tane buldum. Bunu atacağım. Bak geziyor. Üstünde. Bakın burada. Düştü. Şöyle elime atacağım. Bakın elimde. Bu Dairy Cow yavrusu. Aha, suya düştü. Onu kurtarmam, kurtarmam lazım. Eyvah. Suyun dibine girdi. Ölmedi ama geziyor. Çok ilginç. Ölmedi, geziyor. Suyun dibinde.
Hassas canlılar. Şimdilik bu kadar yeter herhalde. Zaten yem atmıştık içine. Şöyle hatta size son içini tasarladım tekrardan. Düzelttim. Şöyle göstereyim. Tabii şu an korktu hepsi. İçini kurcaladığım için saklandı. Ama mesela şurada var bakın. Ben baktım bayağı. Şunun altı dolu mesela. Şimdi açacağım, göreceksiniz. Bakın. Burada üç tür var. Şu turuncu olanlar bir tür. Beyazlılar bir tür. Bir de armadillo türü var bir tane de. Şu dediğim gibi daha önce şu kısım nemli kısım, bu kısım toprak kısmı. Çünkü her canlı her ortamda yaşamıyor. Bazısı nem seviyor, bazısı kuru seviyor. Doğal ortamı her şekilde şuradan da hava bırakalım. Karşılamamız lazım. Biraz toprak oldu yerler. Oraları sileceğim. Evet arkadaşlar, burada tülü de kapayacağız. Çünkü arkadaşımız yoksa kaçar. Bakın. Şuradan zoom yapacağım size. Daha büyük bir peygamber devesi bulursam kesinlikle peygamber devesi beslemek istiyorum. Askerde yıllar önce Ankara'da yaptım ben askerliğimi. Tabi orası yani benim Mamak'ta yaptım. Oralar biraz daha tabi İstanbul'a göre daha dağlık, daha ormanlık. Orada revir çavuşuyken kendi odam vardı. Sıkılıyordum boş durduğum zaman. Bir kaba yapmıştım böyle küçük bir teraryum. Bundan on, on üç sene önce. Orada beslemiştim. Evet arkadaşlar. Bu video bu şekildeydi. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.